Yeni bir günden herkese merhaba. Şu an saat on iki. Bugün günlerden pazartesi. Ee, evin bütün işlerini toparladım sakin bir şekilde. Çok da işim yoktu ama hani çamaşır işleriyle falan uğraştım. Biraz da yavaş davrandım. Bugün böyle biraz miskinlik yaptım. Kendimi çok zorlayarak başlamak istemedim. Onun dışında şimdi ekstra işlerim var. Onları yapalım. Neler var? Ee, bugün e, mutfağın arka yapışkanını yapıştıracağım. Tezgah yapışkanını. Kendime cesaret topladım. Benim hani biraz daha ağır gitme sebebim kendime cesaret vere vere ilerliyorum. Öyle pat diye yapıp da sonrasında pişman olacağım hiçbir şeyi yapmak istemiyorum. Şimdi onun yapışkanını yapıştıracağım. Ondan sonra da gidişata göre bakalım. Gerçekten hani ne yapacağıma tam karar veremedim. Evet, bir sürü işim var başına geldiğimde. Ee, sırayla e, neler olduğuna beraber bakalım. Ben de çok merak ediyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmiyorum. Kalkıyorum ve işime gücüme bakıyorum. Sonrasında yine öğleden sonra bugün kurslarla geçecek. Hareketli bir gün olacak. O yüzden kızlar gelene kadar bu iki saati çok verimli bir şekilde değerlendirmem lazım. Elimden ne geliyorsa yapmaya çalışacağım. Bunda makarna ısıtmıştım. Yumuşasın diye e, su koydum, biraz beklettim. Isıtırken birazcık dibine yapışmıştı da o yüzden onu azıcık daha bekleteyim. Onun öncesinde tezgahı boşaltıp burayı bir güzel sileyim. Ondan sonra e, yapışkana bakalım. Şurası birazcık yağlı. Yağlı yere olur da yapışmaz. Ben şimdi oraya birazcık yağ çöz dökerek güzelce temizleyeyim. Bu kadar e, yapıştığını bilmiyordum.
Bu yapışkanları yapıştırmadan önce tezgah arkasında, e, silikonları sökmek gerektiğini söylediler. Ama burada silikon yok. Alçı yapmışlar galiba buraya. Bu bir silikon değil. O yüzden, e, bilmiyorum, sökecek bir şey yok gibi geldi bana. Ben direkt yapıştıracağım ama köşelerine de o su geçirmez bant almıştım. E, ondan yapıştıracağım. Eğer ondan memnun kalmazsam ben silikon alırım. E, silikon yapıştırırım bugün. Hemen, hiç vakit kaybetmeden. En çok musluğun arkasının belli olmasından korkuyorum. Onun yuvarlakları sanırım, e, biraz bu tarafa geliyor. Yu-, e, biraz yuvarlaklarını kenara çekebilirsem, e, oranın kenarlarını kesip yapıştırdığımda o kestiğim yerler gözükmez diye düşünüyorum. Kesmek için şöyle sivri uçlu bir maket bıçağı, bir de bu kartı buldum. <laughs> Ikea kartı. Bununla böyle böyle, e, yapıştıracağım. O kadar zor ki çıkarmak. Gerçekten çıkartırken yoruldum. Hayır, zarar da vermek istemiyorum. Hani şimdi, e, batırıyorum, e, falçatayı. Dokusuna zarar vereceğim diye de korkuyorum. O yüzden, e, temkinli olmaya çalışıyorum ama o kadar sert ki. Yani gerçekten güzel korumuşlar. Evet, kargosu, paketlemesi fazla iyi. Yani fazla iyi olduğunu yazacağım. <laughs> Çok fazla iyiydi. Açarken yoruldum diyeceğim. En azından bir kapı yapaydılar. En azından bir kilidi o bir, bir açma yeri olmalıydı. Yani yapışmış çıkmıyor da. Yani hiçbir şekilde ayıramıyorum. Niye bu kadar sıkışık? Onu da anlamadım. İnşallah değer. Nasıl duracağını da çok bilemiyorum. <laughs> Aslında bir fikrim yok. Deniyorum. Ben buraya boya da aldım bu arada. <laughs> Boyası geldi, duvar boyası. Yani, e, siz muhtemelen gri ya da krem rengi olacağını tahmin ediyorsunuz ama yani benim gönlümden toz pembe geçiyordu. Diyorum ya, çok sıkıldım griden, o renksizlikten çok sıkıldım. O yüzden toz pembe aldım. Ee, inşallah boyanın rengi güzel çıkarsa bu boyayı, burayı toz pembeye boyamak istiyorum.
Hani hiçbir şey paylaşmak içimden gelmiyor. Gene burada birazcık kafa dağıtıyorum. Hani e, güncel hayatın akışına uyuyorum ama orası... Bunun boyu burası uzunmuş biraz. Bayağı uzunmuş. Nasıl duracağını çok merak ediyorum. Önce bir görmek istiyorum nasıl duracağını. Bir şey söyleyeceğim. Rengi bana birazcık soluk geldi. Rengini çok beğenmedim. Işıkta tam gözüküyor mu bilmiyorum ama kendi rengi daha güzel geldi. Onun yerine burayı boyasam acaba beyaza daha güzel olmaz mı? Yani bu çünkü saf beyaz durmuyor. O yüzden hani uzaktan da bakınca çok böyle çok beğenemedim. Yani istediğim gibi değil. Çok. Ben şu an yapıştıracağım dedim ama yapıştırmayayım. Ee, öyle kalsın. Çok pahalı değildi. O yüzden hani parası için çok bir şey demiyorum. Bunu başka yerlerde değerlendiririz. Babama veririm. Babam mutlaka değerlendirecek bir yer bulabilir. O yüzden şimdilik bunu böyle bırakıyorum. Çünkü devam edemeyeceğim. Bu arada e, ocağın etrafına çerçeve almıştım. Onu göstereyim size. Onun da maalesef ölçüsü tutmadı. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Hani bunların ölçüleri sabit diye biliyorum. Aslında bakmıştım ama demek ki bir şey dikkatimden kaçmış. Göstereceğim nasıl tutmadığını. Bir uzun yeri için, bir kısa yeri için parça var. Uzun yeri için tutuyor. Onda bir problem yok ama kısa yeri için şurada gördüğünüz gibi boşluk kalıyor. Yani şurada yer kalıyor. Yani şurada boşluk kalıyor. Yani burası tam, hatta bunun da biraz burada olması gerekiyor. Çünkü bu şöyle monte ediliyordu. Burası böyle çerçeve gibi kapanıyor. O zaman burada bu kadarlık alan açık kalmış oluyor. Ve olmuyor yani. O yüzden bunu geri göndereceğim. Maalesef olmadı ama olsaymış gerçekten çok güzel olacakmış. Tam böyle görüntüyü kapatacakmış. Şimdi tekrar alır mıyım? Ben bilmiyorum. İyice ölçüp <laughs> karar verirsem alırım. Bunu da tekrar alayım mı sizce? Ee, gerçekten güzel gözüktü mü? Hani onu da bana söylerseniz onu da size göre alayım. Çünkü fikirleriniz gerçekten benim için önemli. Çok da güzel fikirler veriyorsunuz. Ben e, en azından beraber karar vermiş oluruz. Hani e, o zaman şimdi şu kargo çöpümü temizleyeyim. Şuraları bir toparlayayım. Ondan sonra e, bakalım devam edelim.
Kesinlikle bence bunda baskı hatası var. Baskısı güzel değil. Buralar böyle bulanık çıkmış. Hiç kaliteli çıkmamış. Yani Renklendir Hayatını bayağı böyle sayfası aktif, Instagram'dan falan görürsünüz belki. Çok güzel şeyler yapıyorlar ama ben bunu hiç onlara yakıştıramadım. Ben bu kadar e, soluk bir şey beklemiyordum. Hiç, hiç yani kesinlikle bu soluk, bu baskıyla da alakalı bir şey. Bu eğer saf beyaz ve arası taşlı olmuş olsaydı, siyah olmuş olsaydı gene gözüme güzel gözükürdü ama bunun beyazları beyaz gibi değil zaten. Siyahtan bulanıklık gelmiş. O yüzden e, kötü gözüküyor. Yoksa ben çok beğeniyorum böyle mutfakları ki kendi mutfağım olsa, yaptıracak olsam burayı bu taştan yaptırırım. Şimdi çorbalarını hazırladım. Yoğurt çorbası <laughs> yapıyorum klasik ama içine havuç da koydum. Hani havuçlu yoğurt çorbası oluyor. O şekilde yiyorlar. Hangi sebze varsa ekliyorum. Bir yandan da tatlı yapacağım. Ne yapacağım? Annemin yaptığı bir tatlıydı. Kakaolu bisküviyi toz haline getirip böyle tepsiye yayıyorum. Üzerine sadece un, şeker ve sütten oluşan bir muhallebi yapıp döküp böyle katlıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Çok hafif oluyor. Çocuklar bayılarak yiyorlar. Kaşıkla yiyorlar. Şimdi ondan yapayım. Hafif bir tatlı olsun. Öyle mutfaktaki işlerimi halletmiş olayım bugünlük. Kaç zamandır böyle sohbetli video çekmemiştim. Bugünkü videom birazcık daha böyle sohbetli olsun istedim. Az önce telefonu aldım elime. Instagram'a bakacak oldum. Orada keşf, yani o keşfet bölümüne bir baktım. Gerçekten bakmaz olsaydım yani gözlerimin gördüğünü gönlüm almıyor. Hayattan soğuyorum, yaşamaktan soğuyorum ama dediğim gibi hepimizin bir hayatı var. E, hayata devam etmek zorundayız. Tadımız tuzumuz yok. Ama yaşıyoruz yani ve gülümsüyoruz bir şekilde. Ben inanamıyorum yani o ülkenin insanlarına da inanamıyorum. Geçen bir haberci e, İsrail'de bir e, haber sunmaya çalışıyor ve İsrailliler geliyor, git buradan diyor. Onu oradan göndermeye çalışıyorlar ve tepki gösteriyorlar. Yani ben İsrail halkının buna nasıl ses çıkarmadığını, nasıl böyle bir şeyi kabul edebildiğini aklım almıyor. Hakikaten insanlığı o noktada sorguluyorum.
Çok üzücü. Yani elbette içine ses çıkaranlar da vardır ama büyük bir tepki olsaydı duyardık diye düşünüyorum. Ben hiç öyle halktan çok büyük bir tepki görmedim, duymadım. İsrail sen yani kilometre olarak şöyle avcum kadar büyük bir ülke. Gazze şu kadarcık, böyle denizin kenarında hani çok az bir nüfusu olan bir kısım yani. Sen bu insanlardan ne istiyorsun, ne istedin? Bugüne kadar zaten onlara çok kötü davranıldı. Ama yani şu nokta çok çok üzücü ya. Neyse, kafamızı dağıtalım. Evet, e, hayata devam edelim. Hiç diyet yapasım yok bu aralar. Bir de ben günde tek öğün diyeti diye bir şey gördüm. O nasıl bilmiyorum. Tek öğün besleniliyor. Ee, ama istediğini yiyorsun ama tek öğün yiyorsun. Acaba diyorum kendi kendime öyle bir şey üç gün denesem. Yani öğlen yemek yiyeceğim ama istediğimi yiyeceğim mesela. Kalori de yiyebilirsiniz. İster, ister, ne isterseniz yiyebiliyorsunuz. Bir de ertesi gün öğlen. Yani öğlenden öğlene yemek yesem nasıl olur? Ee, çok merak ediyorum o diyeti. Eğer e, bir fırsatım olursa onu deneyebilirim. Kameramın şarjı bitti. Kremayı dökerken gösteremedim ama şimdilik böyle. Bunu böyle kesip sonra katlayacağım. Çok pratik, çok lezzetli bir tarif oldu. Ben yine biraz strese girdim herhalde. Mutfaktan çıkmak istemiyorum. Bazlama bitti. Ben şimdi hiç üşenmeyeceğim. on dakikada bir bazlama hamuru açıp yoğuracağım. Sonra onu mayalanmaya bırakacağım. Çok basit. Un, su, tuz, şeker. Bu kadar.
Ben şimdi tatlının tadına bakacağım. Böyle yakından size dokusunu göstermek istedim. Bu şekilde. Değişik bir tatlı tarifi ve pratik bir tatlı tarifi arayan herkesin bunu kesinlikle denemesi lazım. Her tarifi tavsiye etmiyorum. Böyle bu kadar ön plana çıkarmıyorum. Ama belli başlı böyle çok güzel olan tarifler var yaptığım. Onları da sizinle paylaşmayı çok seviyorum. Neyse, bugünlük de kaçamam bu oldu.